Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu açılımımızda aklımızdaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Bununla ilgili bir bakım yapalım istiyorum canlarım. Zamansız zamana niyetliyim. Benim videolarıma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesaj var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Bireysel danışmanlık için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Bu bizim ikinci kanalımız. Bir diğer kanalım Esra ile İskambil ve Kahve Falı. O kanalımda da İskambil açılımlarınızı ben kahve, çay, su falı gibi birçok alanda yavaş yavaş yerleşmeye çalıştığımız açılımlar da yapıyoruz. Orada da annem sizlere yardımcı oluyor. Benden tarot ve iskambil, annemden ise çay, kahve, su falı gibi danışmanlıklar alabilirsiniz. Her ikimiz de özel danışmanlık veriyoruz. Bunun için her yerde numaramız mevcut. WhatsApp'tan asistanımızla yazarak randevu için görüşebilirsiniz canlarım. Kanalıma abone olun veya olmayın hiç fark etmiyor. Ben bütünün hayrına olacak şekilde niyetliyimdir. Ama abone olanlardan Allah razı olsun. Hepiniz iyi ki varsınız. Emeğimize saygı gösterdiğinizi görmek bizleri tabii ki mutlu ediyor. Bizler bir nebze olsa olsun size faydamız dokunsun diye karşınızdayız. Sizler de bizi mutlu etmek isterseniz abone olup beğeni tuşuna basmanız, yanında çıkan zil bildirimlerinden tümünü işaretlediğinizde videolarımızdan ilk sizler de haberdar oluyorsunuz canlarım. Haydi bakalım, sözü fazla uzatmadan ben öncelikle bugün kendinizde neyi keşfetmeniz gerekiyor? Keşfetmeniz gereken cümleniz neymiş? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir buna bakalım önce. Bugün kendinizde keşfetmeniz gereken cümleniz. Bir gün tüm bu yaşadığın deneyimlerin acısı, tatlısı, iyisi, kötüsüyle büyümene nasıl da yardımcı olduğunu göreceksin. Yaşadığın deneyimler aslında senin büyümene yardımcı. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle aslında bunlar yaşadığın bu süreç senin deneyimlerin. Kendinde bugün bunu fark et ve üzme. Günün mesajı sizlere buymuş canlarım. Haydi bakalım, sizler şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle, onu en son nasıl görmüştünüz, size ne söylemişti? Bunlara odaklanın. Ben de Şöyle yapalım. Bu taraftan başlamak istedim. Bakalım bir. Kartlarımı seçeceğim. Sizler isterseniz kalabilirsiniz. Kalıp enerjilerinizi göndermeniz çok daha iyi. Sizler isterseniz kalabilirsiniz. İsterseniz videomuzu ileri sardırarak direkt açılımımızı da dinleyebilirsiniz canlarım. Bir bakalım bizlere neler anlatılacak. Gözüküyor mu? Evet. Bir bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyormuş? Çok fazla maskeleme kartı geldi bir kere canlarım. Bu insan öncelikle şunu size söyleyebiliriz ki bir şeyleri sizden gizlediği, sizden maskelediği. Ay bu karmalar hiç hayatımda bitmiyor ya. Bu son zamanlarda ne çok karma çıktı açılımlarımızda. Hala hayatındaki bir takım karmalar ne yazık ki bitmemiş. Belki de bunları gizliyor sizlerden canlarım. Karmalarım bitti diyebilir, karmamdan kurtuldum diyebilir. Bu konuya lütfen dikkat edin. Nedense bunu hissettim şu anda. Birçoğunuza işte hayatımdaki insan gitti diye karşınıza gelebilir. Dikkat edin, gerçekten bu insanın hayatında bir şeyler bitmiş mi? Çünkü çok fazla size karşı bir takım gündemlerde maske taktığını bizlere söylüyor. Şimdi evet, bir kere maskenin arkası kartı ile bir şeyleri maskelediği, göründüğü gibi yansıtmadığı bir süreci var. Tabii ki herkesin hayatında karması olmayabilir. Karması olmayan arkadaşlarımız için ise bu insan aslında mutsuz olduğu, kötü bir süreçten geçtiğini ve mutluluğunu, mutsuzluğunu bile maskeyle örttüğü bir süreci de üzerinde hakim olmuş olabilir. Bunu da bizlere söylüyor canlarım. Bu insan ben diyor riske girmek istemedim. O yüzdendir belki durağan enerjilerim, o yüzdendir belki hareket etmez pasif enerjilerde kalışım. Ben seninle olan ilişkiyi, seninle olan sürecimi riske girmek olarak düşünüyordum. Ve riske girmek istemediğim için sana olan kalbimi, sana olan hislerimi kapattım. Bakın bir maske kartı daha gördünüz mü? Bu insan karmalarıyla ilgili yalan söylüyor olabilir. Hislerim yok, bitti, seni unuttum, senden vazgeçtim, seni sevmiyorum artık. Bu tarz konularla ilgili maske takıyor olabilir. Bir kere sizden bunları saklıyor olarak gözüküyor. Bu insan çünkü tamamen kendini başarısızlıklarına odaklamış. Bu ne demektir? Yani bu insan sizle yaşadığı ilişki içerisinde kendini kapana kısılmış hissettim diyor. Başarısızlıklara odaklandım. Sanki kapana kısıldım ve hareket etmekte, adım atmakta, eyleme geçmekte ciddi anlamda büyük bir sıkıntıya düştüm dediği bir süreci üzerinde hakim. O yüzden bu insan sizle olan ilişki içerisinde çok fazla riske girmeyi göze alamamış. Riske girmek istemiyorum. Ben durağan enerjilerde kalmak istiyorum. Sanki oturayım, bir şeyleri düşüneyim ama bunu eyleme dökmek sanki benim için bir risk. Sanki benim için sıkıntılı bir süreç. O yüzden ben riske almayayım, oturayım kalayım dediği bir gündemi söz konusu olmuş. Çünkü bu insan çok karamsar, çok tedirgin, çok karanlık noktalara odaklı. Ufacık bir sıkıntıda bile biz olmayız, bittik, tamam deyip de böyle etrafına kendine negatif enerjiler saçtığı bir süreçten geçtiğini bize söylüyor. Yani aslında bir nevi başarısızlık kavramına çok fazla odaklı olduğu bir gündemi üzerinde hakim. O yüzden bir kere bu insan karmaları yüzünden sıkıntıya yaşıyor, bir şeyleri maskeliyor. Karma yoksa hayatında başarısızlıklara odaklı, sanırım yapamayacağız diyen en ufak bir şeyde kendini geri çekmeye yeğleyen bir yapıda sonuç itibariyle riske girmiyorum, riske girmemem gerekiyor dediği niyetlerinde bunu barındırdığı bir süreç üzerinde hakim. O yüzden bu insan böyle birazcık size karşı pasif ve durağan, durgun enerjilerde kalmış olabilir. Lakin bu insan büyük bir dönüşüm geçireceğini de bizlere söylüyor. Belki de birçoğunuzun aklındaki kişi artık o dönüşümü geçirmeye başladı. Çünkü enerjilerdir bunlar.
Bu insan enerjilerinde artık dönüşüm, değişim istediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Artık diyor dönüşümden geçmeliyim. Artık bundan ilgili belki birçoğunuzun kulağına haberler gelmiş veya gelmeye de başlıyor olabilir. Yani kendisi de iletişime geçip böyle bir şeylerin değiştiğini size yavaş yavaş hiç yapmadığı bir şekilde adımlar atarak, ne bileyim görüşme isteği, buluşma isteği, böyle bir farklı yaklaşımla kendini değiştirip de gelebilir. Bazılarınızın için ise böyle ortak arkadaşlar, sosyal çevreden bu insanın değişime döndüğünü, hayatında bir şeyleri dönüştürdüğü, değiştirdiği, böyle eski yaptığı süreçleri de artık yapmadığı, karmaları belki bitmeye başladı, belki artık başarısızlıklara odaklı değil, kendinle ilgili bir şeyleri dönüştürmeye meyilli olduğu bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Artık ben başarısızlıklarıma odaklanmamam lazım. Bunlara odaklandığımda ben kaosa düşüyorum. Ben sıkıntılı bir sürece düşüyorum. Hayatımda fırtınalar kopuyor, hayatımda sıkıntılar çıkıyor ve ben bu ilişkiyi yıkıma kadar bu sefer götürüyorum dediği bir gündemi söz konusu. Evet, yıkıma götüren taraf da ben miyim? O silahı çeken tabiri caizse taraf da aslında benim. Çünkü kendimi bir şeyleri çözebileceğime olan inancım olmadığımda başarısızlıklara odaklanmış olarak sayıyorum dediği gündemi üzerinde hakim. Şu aralar biraz kendinle yalnız kalma, birazcık meditasyon yapma, birazcık içsel huzuru hayatına çekme sürecinden geçtiğini de bizlere söylüyor. Aslında sizle kavuşabileceğine, sizle tekrar birleşebileceğine olan umudunu hiç kaybetmemiş. Bu umut hala üzerimde hakim diyor. Ben diyor bu ilişkiyi kurtarabilmek için, bu ilişkiye şans vermek için bir umudumuz olduğunu, bir şansımız olduğuna inanıyorum. Ama bunun için ben karamsar olmamam lazım. Bunun için karmalarımdan kurtulmam lazım. Her şeyden önce bunun için riske girmemek yerine hareket etmem lazım. Yani aman ben riske girmeyeyim, ben hareket etmeyeyim, onu bunu yapmayayım demek beni umuda, beni güzel bir sürece götürmez. O yüzden ben oturduğum yerden kalkıp eyleme ve harekete geçmem lazım dediği bir düşünce de bu insanın aklından geçiyor canlarım. Bu insan çok fazla düşünüyor. Çok fazla önünü görmek için uzaklara dalıyor. Belki aranızda bazılarınızın yol, mekan, mesafe gibi bir uzaklık da olabilir. Bu insan yolunuzu gözlüyor, size gelmek istiyor, gelemiyor, adım atmak istiyor, atamıyor veya önünde nasıl bir yol, önünde nasıl bir hayat süreç var. Bununla ilgili bir şeyleri gözetliyor, düşünüyor, tartıyor, biçiyor. Yani aslında çok fazla şeyi kafasında canlandırıp çok fazla şey için planlar yaptığı, düşüncelere girdiği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bu insan artık size kavuşmak için, size Sizle ilgili sıkıntıları ortadan kaldırıp bir şeyleri yoluna sokmak için gerçekten diyor ki çok fazla savaşmalıyım. Savaş vermek zorunda kaldığım gündemlerim, etrafımda insanlar, etrafımda sıkıntılar da olabilir. Ben sana aşığım. Ben bir kere bunu biliyorum. Ben sana aşığım. Sana aşığım, seni seviyorum, senden bir arada olmak istiyorum. Sana içimde beslediğim bu sevgiyi sunmak da istiyorum. Hatta bundan kalmayıp senden tamamlanmak da istiyorum. Ben çünkü sensiz sanki eksiğim, sensiz sanki yarımım ve tamamlanamıyorum dediği. Ben tamamlanmak istesem de, aşık olsam da nasıl olur? Yani bunun için savaş vermem lazım. Çünkü bu ilişkiyi yıkıma götüren, kaosa getiren, bu ilişkiyi sonlandıran, bitiren taraf benim. Bunları da toparlayacak taraf yine benim dediği ve hayatımda bir takım konularla ilgili savaş vermeye başladım dediği bir süreçten de geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Evet diyor, ben aşığım ve senden tamamlanmak istiyorum. Hatta senden aile kurmak, aile olmak yolunda ilerlediğim bir sürecim de üzerimde hakim. Ama ben önce güven temasını, aramızdaki bu güven konusunu ve güven temasını çözmem gerekiyor senden dediği bir süreci üzerinde hakim. Bu güveni çözmem lazım. Bana şüpheli yaklaştığını veya senin güvenini kırdığıma inandığım bir gündemim söz konusu. Çünkü sana karşı yanlış yaptım veya sana karşı bir takım gündemleri, bir takım konuları maskeledim dediği bir süreci de üzerinde hakim. Özellikle belki de sana olan duygularımı açmadım, kalbimi bir kafese koydum ve olan duyguları ortaya çıkartmadım ama anahtar elimde, bu duyguları yani artık açmak istediğim, açığa çıkartmak istediğim bir süreçten de geçtiğini bizlere söylüyor. Aslında diyor, ben artık koşulsuz ve gerçek sevgiyi hayatımda istiyorum. Yani bu zamana kadar belki egosal yaklaştım, bu zamana kadar belki işte o beni sevsin, o beni el üstünde tutsun, o bana sürekli içindeki sevgiyi, değeri, ilgiyi, alakayı göstersin. Ben vermeyeyim, ben sunmayayım dedim. Ama ben anladım ki sevmek bu değil. Ve ben artık koşulsuz bir şekilde sana karşı içimdeki sevgiyi ortaya çıkartmak istiyorum. Niyetlerimde bu da var. Özellikle dönüşüm yapmam gereken konulardan bir tanesi bu. Karmalarımı bitirmek, korku ve tedirgin dolu düşüncelerden sıyrılmak, güven temasıyla ilgili bir takım gelişmeler yapmak, başarısızlık noktalarından çıkmak, maske taktığım gündemleri sonlandırmak, riske girmemem gerekiyor dediğim süreçleri artık sonlandırmam, hayatımdaki karmaları bitirmem. Yani genel anlamda aslında bir anlamda değil de sanki birçok alanda kendini dönüşüm içerisine alan, büyük bir döngüden geçen, kendinden yeni bir ben yaratmaya çalışan, yaratmayı isteyen bir aklımızdaki kişi karşımızda var canlarım. Çünkü onun bu tutumu, Onun bu enerjilerde kalışı hayatında birçok noktada sıkıntı getirdi, kaoslar getirdi, sorunlar getirdi. Yani sizsiz de çok fazla mutlu olmadı. Yani bu insanda şu var. Bazılarınız bırakıldınız, terk edildiniz, aranıza başkaları alındı, başkaları girdi. Bazılarınız neden gittiğini bile bilmiyorsunuz. Durduk yere bitirildiniz, engellendiniz. Yani herkesin hikayesi, herkesin senaryosu farklı ama burada da daha çok aklınızdaki kişinin enerjisinde şu var. Atalarımdan gelen bir karma, geçmişimden gelen bir karma. Sana karşı değil, hayatımın her alanındaki insanlara yanlışlar, hatalar yapıyorum. Yani öyle bir karma, öyle bir döngü süreci içerisindeyim ki netleşemiyorum. Doğru yolu bulamıyorum, önümü göremiyorum, farklı bir süreçten geçiyorum dediği gündemi söz konusu. Yani burada sanki biraz da bu insanın bir şeyleri bile isteye sizi üzmek, sizi bitirmek, hayatına başkasını almak, bunları bile isteye yapmadığı karmaları ya hani biz farkında değiliz. Evet, belki bazen şunu diyorsunuz şu anda. Ya işte Esra Hanım, nasıl olur? Bir insan istemeden hayatına birini mi alır? Bir insan istemeden biriyle sevgili mi olur? Veya işte evlenir veya işte nasıl hikayenizse. Ya olabilir. Bu da bir ihtimal. Evet, düşük bir ihtimal veya belki mantığını almadığı, mantığın yetmediği bir ihtimal ama olabilir. Çünkü bu insanın hayatında, bir insanın hayatında karma varsa bu insan dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşar. Niye yaptığını bilmez. Biz bu insanı dengesiz, bu insanın ne istediğini bilmiyor olarak nitelendiririz. Oysa ki bu insanın hayatında temizlenmesi gereken karmalar vardır. Bu da bir gerçek. Ha belki mantığımız alır, belki almayız, almaz. Belki bu durumu kabul ederiz, etmeyiz. Bu kişiden kişiye değişir. Lakin karma varsa hayatımızda gerçekten bizi de zorlayan enerjilerdir bunlar. Yani karşı tarafında ben şu bakımda özellikle için söylüyorum. Şu bakımı dinleyen arkadaşlarımın hayatındaki, aklındaki kişiler için söylüyorum. Birçoğunuzun aklınızdaki kişi çok da fazla içinde bulunduğu ilişkiden mutlu değil. Sizleyken nasıl başarısızlıklara odaklıysa bu ilişkide de odaklı. Sizle ilgili konularda nasıl riske girmemek istiyorsa bu ilişkide de riske girmek istemiyor. Sizle ilgili güven temasını sarstıysa emin olun bu ilişkide de sarstı. Size maske taktığı gündemleri varsa bu ilişkide de var. Yani Size veremediğini bu ilişkiye de vermiyor. Eğer hayatında biri olanlar için özellikle söylüyorum. Hayatında karma olan ilişkiler için söylüyorum ki birçoğunuzun olduğunu yorumlardan okuyorum zaten. Öyle olsa, bakın dediğimiz gibi olsa zaten bu insanın hayatında kaoslar, yıkımlar, fırtınalar kopmaz. Bu insan der ki bize, ben seni bıraktım gittim ama hayatımdan memnunum, yaşadığım ilişkiden memnunum, mutluyum, huzurluyum. Bunu bize vermiyor burada. Burada bize verdiği, yok eksik kalıyorum. Dönüp dolaşıp aynı şeyler farklı insanlarla aramızda dönüyor. Bu bakın üçüncü bakım. Dün iki video paylaştık. İkisinde de aynısı çıktı. Bugün de bunun devamı. Anlamayan arkadaşlarımız için veya videomuza ilk defa denk gelen arkadaşlarım için bundan önceki iki videoyu da dinleyin. Dün paylaştığımız iki videonun devamı olmuş bu. Hala devam ediyor. Yani bu insanın hayatında karma. Zaten karmalar bir günlük, üç günlük, beş günlük mevzu da değil. Çok çabuk bitebilecek bir mevzu değil veya farkına varmak da mevzu değil. Ama burada en azından bu karmaların farkına varıp da bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri dönüştürmek istediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. O yüzden bu insan artık tamamlanacak, tamamlanmak istiyorum diyor. Artık içimde bulunan aşkı, sevgiyi, aile olmak istediğim, daha doğrusu aile olma arzusunu ortaya çıkartmak istediğim bir sürecim var diyor. Bu yüzden belki etrafındaki insanlarla belki kendiyle ilgili de savaş verdiği bir gündemi söz konusu. Bunu da düşünebiliriz. Ama gerçekten bu insanın, tekrar söylüyorum, yaşadığı karma ile ilgili sıkıntı yaşadığı, çok da mutlu olmadığı bir sürece girmiş ve bu konuyla ilgili dönüşüm süreci içerisine girdiği bir gündem olduğunu bizlere söylüyor. İnanırsınız, inanmazsınız veya kabul edersiniz, etmezsiniz. Orası tabii ki her bireyin farklı şahsi görüşü. Ben buraya yansıyan enerjiyi size söylerim. Siz olduğu gibi alıp kabul edersiniz veya evrene geri iade edersiniz. Ama gerçekten şunu çok net söyleyelim ki bu insan dönüşüm istiyor. Bu insan içinde bulunduğu bu durumdan çok da memnun olmadığı, çok da mutlu olmadığı bir süreçten geçtiğini bizlere çok net söylüyor canlarım. Şu anki düşünceleri bu. Ben dönüşüm geçirmem lazım. Ben karmalarımdan, ben başarısızlıklarımdan, ben riske girmek istemediğim konularda artık harekete geçmem lazım. Hayatımdaki kaosu ve sıkıntıyı bitirmem lazım dediği bir süreçten geçiyor. Peki bu içinden geldi. Bakalım size başta çektiğimiz gibi şu anda bu insanın kendinde bugün ne zaman videoma denk gelirseniz o gün için geçerli. Bugün kendinde neyi keşfetmeye başlamış? Bugün kendinde keşfettiği cümle neymiş?
Bakın ne kadar güzel geldi. Gidenin ardından üzülmek, başkasının varlığı ile var olmaya çalışmak gibi. Başkasının senaryosunda boğulacağınıza kendinizi herkesten bağımsızlaştırarak kendi senaryonuzu ölümsüzleştirin. Ne dedik? Gidenin ardından üzülmek, yani sizden biten ilişkide üzülmek istemediği için başkasının varlığı ile var olmaya çalışmış. Burada başkasının karma zaten. Başkasının varlığıyla var olmaya çalıştım ama başkasının senaryosunda boğulmaya başladığımda kendimi herkesten bağımsızlaştırarak kendi senaryomu ölümsüzleştireceğim. Nokta. Ne kadar bakın açılımla bir araya geldik aslında, gördünüz mü? Üzülmemek için, mutsuzluğa, depresifliğe kapanmamak için hayatımı başkasına aldım ama başkasının senaryosunda da yerim olmadığını fark ettim. Burada da söyledik aynısını. Bakın bir cümleyle de bunu özetledik aslında. O yüzden bu insanın gerçekten bu ilişkide de hayatındaki insanla da karmaları bitmediği, karmalarından kurtulmak istediği, bununla ilgili arınmaya niyet aldığı ve büyük bir dönüşüm istediği süreci olduğunu bizlere gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Ha bunu çok çabuk başaranlar da olacak. Eminim aylarca, yıllarca hayatında da sürecek olan insanlar var. Karmalarını çok çabuk veremeyecek insanlar da var. Ama umut ediyoruz ki videomuza denk gelen insanlar, beni dinleyen sizlerin inşallah kavuşmanız için bu insan bir umut olduğuna inanıyor. Siz de o umudunuzu içinizde yeşertirseniz Allah'ın izniyle her şeyiniz yoluna girecek olarak gözüküyor canlarım. Evet canlar, çok değişik ve güzel bir açılım oldu açıkçası. Aldık, kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim gönlünüzdeki muradınız neyse, hayırlısı ise sizlere onu versin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.